Bahçemizden evimize girişimiz var. İki odadan da girişimiz var. Şöyle göstereyim sizlere. Evet, odamıza girelim. Alt katı gösteriyorum öncelikle. Böyle bir odamız. Tam karşısında yine bahçemize de çıkabildiğimiz, şöyle göstereyim, bir odamız var. Buradan geldiğimizde sağ tarafta bir odamız daha var. Burada kullanabileceğimiz küçük bir depomuz ve tuvalet, banyo muz var. Buradan üst kata çıkıyoruz. Üst kata çıktığımızda buradan da evimize girişimiz ve girişimizde yine aynı şekilde bir tane banyo ve tuvalet olarak kullanabileceğimiz yer var. Burada ayrı bir odamız, yatak odamız,
Şu izolasyonu yapıyoruz.
manzaramız.
İşteki iş bitti yani. Evin işi bitti. Şeyi, kalıpçının işi bitti yani. Bu arada içeride. İzolasyon yapıyor, izolasyon.
Daha sonrasında rahat kullanabileceğimiz geniş bir açık mutfaklı salonumuz var.
Şöyle göstereyim sizlere. Böyle. Buradan ikinci terasımıza, ikinci kat terasımıza çıkışımız var. Şöyle manzarayı göstereyim. Deniz manzarası eşliğinde büyük bir terasımız var. Şimdi sizleri çatıya çıkarayım. Çatımız da oldukça geniş. Bir tarafında dağ manzarası, diğer tarafında deniz manzarasıyla karşılaşıyoruz. Evimiz bu şekilde.